Pancar. Ne pancarı?
Kırmızı pancar.
Kırmızı pancar düşecek. Yiyeceğiz. Hı hı. Şimdi bunu yiyeceğiz. Bunun adı neydi? Şeker pancarı. Yok, şeker pancarı değil. Kırmızı pancar. Ha, kırmızı pancar. Çok faydalı bir şeymiş.
Bir tane de bize var mı?
Emirhan bir bekler misin? Emirhancığım.
Benim için sen mi bakıyorsun?
İndirimli ne varmış bakalım. %20'miş.
Dayı bize gelsin, tamam mı?
Tamam.
Dayı araya, dayı bize gelsin, tamam mı?
Tamam.
Dayı evdeyken araya, bizim evimize.
Dayı bize mi gelsin?
Aha, dayı çok özledim.
Gerçekten mi?
Şurada ton balığı.
Ton balığı.
Ton balığı alalım mı? Ton balığı. Bak o mu? Bu ton balığından alalım. Bir tane. Neden ton balığı almadın?
Tamam, sonra bakacağız bunlara. Tamam mı?
Evet, tamam.
Şimdi bakalım başka ne var? Unda indirim var diyorlardı. Bakalım. 100 lira. Kalmamış herhalde ya. O unlarda indirim kalmamış bence. İrmik. Başka? Tut.
Ben de. Dayı, anne tamam mı? Dayı, şuradaki yukarıdaki ne?
Tamam.
Var.
Lego. Legolarınız var sizin. Bak Lego.
Evet, Lego.
Lego.
Ne sonra? Bak.
Reklam değildir bu arada.
Şurada var, şurada.
Heh.
Şurada var. Bizi bir şey gördüm.
Neymiş bu?
Hayır, onu istemedi. Sonraki var ya. Oradaki yukarı.
Bardak, kupa bardağı.
Bak şurada.
Emirhan bilmiyorum.
Bak. Su altında ya. Bardakların önünde.
Bu mu?
Ha, o dedi.
Bu mu? Bu ne ya?
Var. Bunu ver, bunu işte.
Oyuncak ya. Dağılmış bence. Ver yerine koyalım.
Tamam, evet. Başka neler var ya?
Hadi devam edelim.
Hı hı.
Bırak.
Sonra oyuncaklara bakarız.
Evet, sonra bakalım. Şimdi devam edelim.
Bak şurada boyalar vardı. Baba gelip buradan almış boyaları.
Bir alana bir bedava. Fiyatları da yazsa.
Şuradan bakıyorum. İki limonatamız yok. Limonatamız var ya.
Limonatamız var. İçmiyorsun.
Ama bir tane limonata lazım ama ben limonata içeceğim.
Var limonata.
Bak şurada sakız alayım bir tane.
Tamam.
Şurada var.
Bunun tadını bilir misiniz? Çocukluğumuzun. Çok severim.
Anne.
Efendim?
Bak şundan alayım mı? Bundan çok güzel.
Tut bunu da tut.
Hı. Şurada var. Biliyor musun? Otoparkta da var.
Şu mu?
Hı hı. Bu da bir tane de kardeşime. Bir tane kardeşim. Kardeşim var.
Sen ne mi istiyorsun Kaan?
Hı hı, kardeşim istiyor. Ha, bir tane de karnı. Al bakalım. Hı. Evet, aldı. Aslında bilmedim.
Ben anlamadım neyde indirim varmış ya.
Hı hı, bilmiyorum.
Yakar. Patlatacaksın evde. Patlatacaksın. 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 Patlamadı. Patla bum yap. Sen öyle patlamazsa yapar. Senin kafan yapar. Anladın mı? Patlar. Anladın mı?
Eskicimiz var. Mesela Kalçı'ya gidecekler. Kalçı'ya gidecek. Kardeşiye gideceğiz ya. Hamsa. Kaleden biz
Bu arabayı bak.
Tamam mı?
Arabayı gördün mü arabayı? Anladın mı arabayı? Patlat. Aferin sana. Sen öyle patlatmıyorsun. Sakız sayar mı? Bak bizim sakızımız yok.
Durum bildiriyorum. Buzdolabı temizliği yapıyoruz. Kışa hazırlık. Bayağı olmuştu yani. 1-2 ay olmuştu buzluğu temizleyeli. Tekrar böyle yıkadım çekmecelerini falan. Şimdi kurulayıp tekrar takacağım. Ve inşallah düzenleyeceğiz. Hadi devam edelim. Şöyle bir göstereyim bakalım. Şimdi aceleyle temizledim. Çünkü bunlar dışarıda kalacak yiyecekler olmadığı için. Bunlar karnıyarıklar, kapya biberlerim. Bizim geçen seneki kurutmalıklarımız haşladık. Böyle dolaba koyuyoruz arkadaşlar. Güvelenmesin, bozulmasın diye. Çünkü Antep sıcak iklimi olduğu için güvelenebiliyor böyle. Kurutmalıklarımızı, geçen seneki kurutmalıklarımızı haşlıyoruz ve böyle difrize atıyoruz. Ben difrizi kapattım. Çok fazla işime yaramıyordu. O yüzden kapattım. Bu bana yetiyor yani. Böyle közlenmiş patlıcanlarımız. Şöyle göstereyim. Bu böyle yapıp kapatacağım. Bu alt bölgesi buzluğumun. Kapatayım. Şimdi üstü çekmeceyi takacağım. Üstü de böyle tereyağlarım, mısır unu arkadaşlar yine bozulmasın diye burada. Milföyümüz, etlerimiz. Burada da yine et var. Böyle düzen iyi oldu. Biraz düzenlemeye çalıştım yani. Kıymalar, parçalar. Burada pidelerimiz, lahmacunlarımız var çocuklar için. Üstü de Böyle oldu. Şimdi direkt üst tarafına geçeceğiz buzdolabının. Arkadaşlar ben dolaba böyle örtüler seriyorum ki temizlemesi daha kolay oluyor. Yıkıyorum sonra bunları. Kurutup tekrar seriyorum. Şimdi çay ve çikolata molası verdim. Kurusunlar. Açacağım dolabı. Temizledim yani. Kuruladım, duruladım ve kuruladım. Arkadaşlar dolabımın son hali. Örtülerini yıkadım, kuruttum ve tekrar açtım. Şöyle göstereyim size. Böyle. O kadar kullanışlı oluyor ki bu buzdolabı örtüleri. Şunu şöyle bir ayarlayalım. Sebze bölümünü. Ben buraya soda falan koyuyorum buraya. Margarin koyuyorum. Kahvaltılıklar falan. Şimdi dizmeye başlayacağım dolabımı. O zaman devam edeyim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Yorgunluğumun üzerine domatesli bulgur pilavı ve cacık yaptım. Şimdi onu yiyeceğim afiyetle. Çok yoruldum gerçekten. Dolap beni yordu. Üstüne de bir çay içeriz inşallah. Böyle bunu bilir misiniz? Bu bulgur pilavını bilir misiniz? Domatesli bulgur pilavı. Artık son mevsimi bitiyor. Genelde yazın yaparız biz bunu. Domates, yeşil biber mevsiminde güzel olur. Kışın da yapıyoruz artık. Gerçi konserve lezzetli oluyor. Kışın da yapabiliyoruz. Öyle. Şimdi renkli çamaşırlarım yıkanıyor. Ben daha kurutmayı kullanmaya başlamadım. Çünkü hava güzel. İsterseniz size göstereyim. Size göstereyim. Güneşli bir öğleden sonra. Buraya sereceğim şimdi çamaşırlarımı. Kurutma makinesine çünkü daha başlamadım. Yazında kullanmadık. Yani kışın çok çok iyi. Şöyle güneşe doğru asacağım çamaşırları. Mis gibi bir hava var. Mis.